Bu güzel günümüzde, bu mutlu dayanışmamızda yanımızda olmanız bizlere sonsuz mutluluk, onur, gurur verdi. Hepinize sonsuz teşekkür ederiz. Uzun zamandır bekletiyoruz, daha fazla bekletmeyelim. Hayırlı bir iş için oldu, burada olduğumuzu zaten hepimiz biliyoruz. Ayaklarınıza sağlık, var olun, sağ olun. Şimdi açılışımızı sevgili İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Mükremin Karasu, sevgili şube müdürlerimiz, sevgili e, C H P e, Başkan Yardımcımız e, Ekrem Kayserili ve sevgili e, ilçe başkanımız nerede? Hayriye Hocam, <laughs> Başkanım nerede? Hayriye e, Acet ile birlikte yapacağız. Sevgili e, Gölmarmara e, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, hoş geldiniz sizler de. Sağ olun, eksik olmayın. Buraya, siz de buraya alayım. Aynen. Teşekkür ederiz. Sağ olunuz, eksik olmayınız efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, nerede bizim şeylerimiz?
Evet. Makasları alalım şöyle.
Buyurun.
Evet, belediye başkanı yardımcısı.
Beraber keseriz başkanım. Herkese var mı?
Evet, yanaşalım biraz daha İbrahim Bey. Evet hocam, biraz daha yanaşalım. Evet, biraz daha geriye arkadaşlar. Geriye, geriye, geriye. Geriye, geriye. Şunu alabilir miyim şuradan rica etsek ya? Ha, onu alabilir miyim? Evet, teşekkür ederim. Evet, bir fotoğraf alalım. Buradayız. Şimdi buradayız. Teşekkür ederiz. Evet, buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Eksik olmayın.
Evet, hayırlısı olsun.
Tunacığım.